Oy! Bizim için iyi olacaktır. Messi, bom Hazard, Hazard. Mortesco YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert. Bugün son canlı yayınımızda attığımız en güzel golleri sizin için derledik. on tane gol izleyeceksiniz. En çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Yaya Toure ile bir kontra atak şansı yakaladık. Hazard, Hazard. Güzel bir şut. Bizim için iyi olacaktır. Messi, bomba şut. Messi. Messi. Gol sevinci de yapmayalım. Saygısızlık olmasın. Hazard. Hazard. Oy, lan çok iyi gol. <laughs> Hazard. Çok fena vurduk vallahi ya. Ya Messi sen niye arkanı markanı dönüyorsun, gözünü seveyim ya. Güzel gol. <laughs> Oy. Uf beyler. <laughs> Gol nasıldı? Ama bu kez güzel bir gol atıyoruz rakibimize. Çok sert, etkili, net bir şut. Tamam, bir gol pozisyonu, kalecisini açtı. Geri bıraktı ama uzaklardan şöyle atalım kaleci, çünkü bir kere oynattığı için. Bale etkili vurdu uzaklardan. Beyler <laughs> çok fena bir gol oldu vallahi. Bizdeki Bale bombacı değil ama